Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisi 41. bölümde bomba gelişmeler yaşanacak. Pazartesi günü Cihan'ın doğum günü kutlaması ve Alya'nın bileklik hediyesi damga vuracak. Hatta Kaya ve İpek yarım kalacak olan düğününden önce olacak bu senaryo. Peki bununla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Bu bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.